Merhabalar, Fatma Hanım'la Anne Yemeklerine hoş geldiniz. Evet, böyle güzel bir omlet yapacağım bugün. Ispanaklı. Öncelikle dolaba koyduğum biberlerimi doğrayacağım ama siz bunu e, eğer mevsimi ise e, yazdan koyduğunuzu yapabilirsiniz. Mevsimi ise de hemen kullanabilirsiniz. Şimdi benim derin dondurucudan bunlar ve bunları güzelce önce bir doğrayacağım. Biberlerimi doğradım ve şimdi hemen güzelce daha önceden sirkeli suda beklettim. Ispanaklarım var benim. Güzelce yıkadım bunları. Sirkeli suda beklettikten sonra o aşamaları çekmedim. Hani çok zaman kaybı olmasın diye. Hemen şöyle bunları da güzelce kıyıyoruz. İçine farklı maydanoz, dereotu da katabilirsiniz. O da güzel oluyor. Öyle de bir gün inşallah bir tarif paylaşırım. Şöyle ıspanaklarımı güzelce doğradıktan sonra omlet yapacağım. Tavamı ocağıma alıyorum. İster tereyağı koyun, ister margarin, ister sıvı yağ. Ne kullanmak istiyorsanız o yağı yapabilirsiniz. Şöyle her yerine getirttirip ısındıktan sonra öncelikle kırmızı biberlerimi içine alıyorum. Ve doğradım, biraz kavurduğum biberin üstüne doğradım. Ispanaklarımı ilave edeceğim. Şöyle güzelce. Şöyle ara sıra kavur, kavuşturarak kavrulmasını sağlayacağım. Çok ölmesin, çok da diri kalmayacak. Kısık ateşte yapmıyorum sulanmasın diye ve şöyle hafif bir tuz yapıyorum. Çünkü yumurtasına da katacağım. Ama ıspanakla biberin de tuzsuz olmaması için tuz yasaksa, tansiyon mansiyon varsa tuz azaltabilirsiniz. Bazen ben hiç katmıyorum bile ama sizlere gösterebilmek için katıyorum ama bunu başka bir gün yapıyorsam mesela normalde kendim o zaman tuz katmadan yapıyorum. Evet, bu burada olurken hemen burada yumurtalarımı çukur bir kasenin içine kıracağım.
Ve ellerimi yıkıyorum. Hemen bunu biraz şöyle güzelce çırpıyorum. Bu arada ıspanağımızı da unutmuyoruz. Karıştıracağız. Yanmasın diye. Tabii ocağımı da biraz kıstım bu aşamada. İlk aşamada kısmadım. İyice yumurtalarım çıktıktan sonra şöyle çok az, şu kadar iki üç yemek kaşığı kadar süt kattım ve hemen birazcık tuz ve karabiberimi ilave ettim. Onu da şöyle bir karıştırdıktan sonra ve artık yumurtamı dökeceğim. Bu aşamalarda dikkatli olun. Ispanağınızın altını kısın. Hani yanmasın, dibine tutmasın. Ve yumurtanın her yere gelecek şekilde şöyle yayıyorum. Ve eşit şekilde olması için şöyle bir her yerini ettiriyorum. Şöyle biraz şey yapalım ki çiğlik kalmasın. Bu aşamada ben birazcık kapat, kapatacağım ki eşit her yeri pişsin diye. O orada olurken hemen ben de burada ister rendeleyin, ister böyle bir çatalla ezin. Hani o kalan peynirler var ya kahvaltıda artık peynirler. Onları değerlendirebileceğimiz güzel bir tarif. İstiyorsanız kaşar da yapabilirsiniz. Tercih sizin. Şöyle bir bakıyorum. Kapağını açıp. Evet. Hafiften. Oldu ya üzerinde böyle pişmemiş yumurta görüntüsü varsa hafif şöyle yaptırarak bunların alta geçmesini sağlayabiliriz. Ya da şöyle yanlara. Ve şimdi artık yaptığımız peynirlerimizi şöyle yapacağım güzelce. Dediğim gibi kaşar da rendeleyebilirsiniz. Harika oluyor. Omleti tamamen tutmuş oluyor. Şöyle güzelce. Evet, bu aşamaları yaparken şöyle bakın altına ki yanmasın. Artık şöyle bir beş dakikalık, bir iki dakika diyeyim, şöyle kaldıktan sonra artık omletimiz servise hazır. Altını kapatıyoruz. Güzelce.
İstiyorsanız böyle katlayabilirsiniz de. Tercih sizin. Artık omletimizi servis yapıyoruz. Altını kapatıyoruz. Servis yapacağımız tabağımıza şöyle yavaşça alıyoruz. Güzelce aldıktan sonra artık omletimiz hazır. Yanında sıcak bir çay olabilir. Güzel şöyle doyurucu, diyette, rejimde olanların yapıp yiyebileceği basit bir tarif. İstiyorsanız keserek, istiyorsanız pizza keseceğiyle kesebilirsiniz, bıçakla kesebilirsiniz. Böyle artık servis yapıyoruz. Allah-u Teala yedirmeyi ve yapmayı nasip etsin diyorum. Sevgiyle kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğeni, yorumlar yapmayı unutmayın.